Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Bursa Osmangazi'den seslenmekteyiz. Flaş Tampon ve Çıkma Far Merkezi'nin konuğu olduk. Yanımızda işletme sahibi Nevzat Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Nevzat Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz Allah'a şükür.
Allah iyilik versin efendim. Nevzat Bey, burada verilen hizmetlerinize, bu sektöre olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Nevzat Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben Nevzat Baydemir, işte 2010 senesinden beri bu işlerde uğraşıyoruz.
Evet.
Far temizliği, far tamiri, stop tamiri. Bursa'da tekimdir yani stop tamirinde, far iç dış temizliğinde yani.
Evet. Efendim bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz Nevzat Bey?
Ya genelde söz verdiğim saatte müşteriye yani malı teslim ederim yani.
Kriterleriniz nelerdir? Evet.
Kesinlikle başka yere bakmam yani, anında yaparım yani.
Evet. Bu far temizliğinde özel bir madde kullanıyor musunuz? Bu işlem nasıl gerçekleşiyor Nevzat Bey?
Vallahi bu işlem şimdi nasıl ya, bunu nasıl anlatayım ki ya, bu ustaların gizli şeyidir bu ya, böyle far temizliği falan böyle yani.
Evet. Yani kimi yerlerde hani böyle köpüklü sabunlu suyla temizlerler.
Yok yok,
Kimi yerlerde kendilerine özel ilaçları vardır.
ilaçlarından, ilacından yani, ilacından yani. Camını söküp takmada Bursa'da tekimdir yani. Farı kimse söküp takamaz camını yani, kırıyorlar zaten.
Evet. Hı hı.
Yani
Siz tabii 2010 yılından itibaren bu sektörün içine girdiniz.
2010'da 2010'da hiç aklıma ucuna gelmeyen bir meslektir yani.
Bir hassaslıkta. Evet.
50 yaşından sonra meslek sahibi olduk yani.
Ne güzel efendim. Bursa halkına da tek işletmeyle burada hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Sizin dışınızda başka vardı.
Evet. Ya var da benim işi yapan yok şimdi.
Evet, sizin gibi böyle hassasiyet gösterip titizlikle bu işi yapan başka bir işletme yok.
Var. Yok, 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 yok. Herkes şikayetçi yani, başka yerlerde herkes şikayetçi oluyor yani.
Evet.
Bana gelenler hep şikayetçi yani.
Evet. Biraz efendim bu farlardan söz edelim mi? Burada her marka, her model araca çıkma far bulunabiliyor.
Bulunur.
Bunun dışında yine aynı zamanda yine sıfır ürünler de burada satışını yapıyorsunuz.
Tabii var yani, arada satışı da var, tamiri de var, hepsi var, temizliği falan yani. İçini siyah da yapıyoruz farların.
Hı hı.
Genelde gençler öyle istiyor.
Evet, modifiyeli araçlara falan onlara da farklı bir uygulama yapılıyor.
İçini siyah. Siyah yapıyoruz içini. Onu da yapıyorum yani.
Evet, şimdi efendim Bursa'da teksiniz. Ancak tabii sizin gibi hizmet veren değil, ancak çıkma far olarak da hizmet veren birçok işletme bulunmakta.
Çok, çok.
Sektörde yalnız değilsiniz.
Ama benim yaptığım işte ben tekim yani.
Muhakkak.
İç dış far temizliğinde bir de stop tamirinde tekim yani. Yoktur yani. Bursa'yı dolan bana gönderirler yani.
Evet. Nevzat Bey, sizi tercih etme nedenleri nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir?
Valla ben düzenli çalışırım, düzenli iş yaparım yani. Karşı tarafta hiç kesinlikle mağdur olmaz. Fiyatta da yarı fiyattır yani. Fiyatlarım hep yarıdır yani başka firmalara bakaraktan yani.
Dışarıya göre yarı fiyatına burada.
Yarı fiyattır. Far satışında yarı fiyattır yani. Başka yerde 100 ise bende 50'dir. Başka yerde 150 ise bende 75'tir yani.
Evet.
Benim fiyatlarda da farkım var yani.
Siz
İnsanlık bakımından da herkes bana güler yüzlü, tatlı dilli diye bakarlar yani.
evet, tam bir esnafsınız diyebiliriz Nevzat Bey Bursa'da.
Evet, evet öyle yani.
Şimdi efendim önümüzdeki yıllarda neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir? 6 yıldır bu sektörün içerisindesiniz.
Vallahi ben gece gündüz bazen uyumuyorum yani, daha nasıl olur, nasıl eder öyle devamlı gece uykuda dahi düşünürüm yani.
Evet. Sizin
Daha kolayını yapmaya çalışmak için böyle ne bileyim daha değişik şeyler üretmek için yap.
işi genişletmek için, geliştirmek için devamlı aktif olarak çalışıyorsunuz.
Tabii daha gece dahi düşünürüm yani böyle nasıl olacak, nasıl edecek diye, daha böyle kolay olarak, daha böyle millete hizmet etmek için.
Evet. Sizinle çekime girmeden önceki yapmış olduğunuz özel söyleşide de pazar günleri dahi açıyorsunuz. Pazar günleri dahi burada çalışıyorsunuz.
Pazar günleri tabii tabii açıyorum ha.
Yani 7 gün 24 saat burada hizmet veriyorsunuz diyebiliriz.
7 gün 24 saat açıyorum. Açıyorum, hizmet veriyorum. Ha.
Tabii ki.
Adam gece dahi mesela müşteri çağırsın, ben gece dahi gelip adamın işini hallederim yani.
Evet. Bravo efendim.
Yani saat hiç önemli değil yani.
Çalışmak, çalışmak, çalışmak diyorsunuz.
Gece dahi çalış, bak evden ben gelirim buraya, far veririm, tamir yaparım yani.
Ne güzel efendim.
Gittiğim halde geri dönerim, gelirim yani.
İşte bütün herkesin örnek alınması gereken bir esnaf diyebiliriz Nevzat Bey sizin için.
Benim öyle. Aha. Ya herkes bunu yapmıyor işte.
Evet efendim.
Selam veriyen ben bazılarına, bazı esnaflar var, adam selamı bile almıyor. Yani öyle esnaflar var burada çevremizde ya.
Yani sizin daha çok çalışmanızı mı kıskanıyorlar acaba? Hani kendileri pazar günleri istirahat ediyorlar.
Herhalde öyle oluyor yani. Bazıları şey yapıyor. He he. Ha ediyorlar ha.
Siz burada aktif olarak çalışıyorsunuz.
Ben çalışıyorum, ben fark etmiyor yani. Neden bak müşteri çağırsın ben gelirim yani. Yemekte olsam dahi kalkarım gelirim. Benim şeyim öyle, prensibim öyle yani.
Maşallah, bravo efendim. Tebrik ediyorum sizi. Nevzat Bey, son olarak ekran başındaki izleyicilerimize tüm Türkiye'ye buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyeleriniz neler olur efendim?
Vallahi benim tek tavsiyem şu işe dursun yani.
Terör olayları dursun yani. Tek temennimiz bu yani.
Evet efendim.
Yani bir de işlerimiz düzenli olsun yani. Artık esnaf sıkıldı yani. Piyasa çok durgun. Yani bunun bir an önce düzelmesini istiyoruz yani.
Evet efendim. Buradan da yetkililere bunu iletmiş olalım.
Evet, çok durgun yani. Evet, çok durgun işler yani.
İnşallah önümüzdeki zamanlarda düzeleceğini umut ediyoruz.
Aha. Giderimiz çok, gelirimiz azaldı yani.
Evet.
Terör maksadıyla yani.
Kesinlikle efendim.
Aha.
Ancak tabii ki biraz daha sebatli bekleyip her şeyin hallolmasını umut ediyoruz.
Ya bekliyoruz zaten, sabır ediyoruz yani. Sabır yani, sabır, hep sabır yani.
Aynen öyle.
He.
Evet efendim.
Toplum olarak hep sabır ediyoruz zaten böyle konularda yani.
Evet efendim.
Aha.
Efendim son olarak Bursa halkını biz de buradan davet etmiş olalım. Bursa Osman Gazi'de Flash Tampon ve Çıkma Far Merkezi'ne herkesi buradan davet etmiş olalım Nevzat Ustam. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum ben sizlere.
Ben de ederim.
Bizleri burada ağırladınız, bizleri misafir ettiniz.
Ben de.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun efendim.
Allah razı olsun. Sağ ol. <laughs> Ben de.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Bursa Osman Gazi'den ve sektörün en iyisi Flash Tampon Far Çıkma Merkezi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.